Mevsim yaz. Çoğunuz bizi yazlıklarınızdan izliyorsunuz. Plajda altına saklandığımız şemsiyeler sizi eğer korumuyorsa girişimcilerimiz sizi bu dertten kurtaracak gibi gözüküyor. Artık plaj şemsiyeleri güneşle birlikte hareket edebilecek. Evet, güneşle birlikte hareket eden plaj şemsiyesi. Hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, ismim Burak Akkoyunlu, fizik öğretmeniyim. Semih Kudun da öğrencimdir. Ee, ikimiz beraber birlikte çalışarak bir proje geliştirdik. Ee, bu projemizin ismi Ayçiçeği Şemsiyesi. Bildiğiniz gibi ayçiçeği şemsiyesi güneşi takip eder. Güneş bir yörünge çizerek doğar ve batar. Ayçiçeği de bunu takip eder. Bizim mantığımız da aynen bu şekilde. Ee, biz tabii ki bu konuda e, TÜBİTAK'ta birinci olduğumuz için burada da birinci olacağımıza eminiz.
Efendim bu iki genç, bir buçuk genç <laughs> girişimci yerinde duramıyorlar, çok heyecanlar. Burak Akkoyunlu ve Semih Kudun ayçiçeği şemsiyesini takdim edecekler. Nedir, ne değildir? Bu projeye yatırım yapılır mı yapılmaz mı? Buyursunlar, bol şans.
Merhabalar, önce kendimi tanıtayım. İsmim Burak, fizik öğretmeniyim. Semih de e, öğrencim. Biz beraberce hazırladığımız bir proje. Başlangıçtan bu yana iki senedir çalıştığımız bir proje. Ee, daha evvel de e, TÜBİTAK yarışmasına, girişimcilik yarışmasına katılmış ve turizm alanında Türkiye birincisi olmuş bir proje. Ee, burada da size sunum yapacağız. Ee, isterseniz ben başlayayım e, anlatmaya. Şimdi e, bildiğiniz gibi ayçiçekleri güneşi takip ederler. Güneş doğar ve batar. Bu batma sırasında ayçiçeği de bunları takip eder. Biz şimdi bundan yola çıkaraktan bir şemsiye düşündük. Daha doğrusu öğrencim
Şemsiyeyi asıl ben fikrim ortadan doğdu. Gelişmesini hocamla birlikte yaptık. Ben on altı yaşımdayken bu fikir ortaya açığa çıktı. Bir yazın e, güneşlenirken çok bunaldım sıcaktan. Tabii Ege kıyısı da çok sıcak olduğu için dedim ki neden hani sürekli şezlongla uğraşıyorum, hani neden gölgenin sürekli sağlanmıyor diye Burak hocamın yanına gitmiştim. Nasıl geliştirebiliriz diye bir fikir alışverişinde bulunduk ve sonunda bu ayçiçeği şemsiyemiz ortaya çıktı. Size ben kısaca nasıl işleyişinden bahsetmek istiyorum.
sistemi açarken ben şöyle devam edeyim. Şimdi siz şezlongda güneşin altında yatıyorsunuz. Belli bir süre sonra yorgunluktan veya uykuyla beraber güneş yörüngede takip ederken direkt sizin üzerinize geliyor. Yani şemsiyemiz istediğimiz görevi görmüyor. Ne yapmamız gerekiyor? O dinlendiğimiz yerden kalkıp tekrar şemsiyemizi olduğu tarafa doğru, güneşin olduğu tarafa doğru döndürmemiz gerekiyor. Ama biz ne yaptık? Güneş panelleri yardımıyla bu şemsiyenin güneşi takip etmesini, dolayısıyla da gölgenin hep aynı yerde, yani bizim üzerimizde durmasını sağladık.
Bu projenin kullanım e, amacı bu şekilde. Ha, nerelerde kullanılabilir de, denildiği zamansa bütün Türkiye'deki deniz kıyısı olan, havuz kıyısı olan, havuz kenarında e, şezlonglar bulunan bütün oteller bizim müşterimiz sayılıyor. E, bunun ikinci aşaması yurt dışı aşaması. Özellikle güneşin çok olduğu, bolca olduğu ve muzdarip oldukları Arap ülkeleri.
Peki ben hemen ilk soruyu sorayım. Yani bu bir örnek var ama çalışan bir prototip var mı? Yani tam boyda çalışan bir prototip var mı? Güneşi takip eden, test edilmiş.
Ha, şimdi tam boyda yaptığım...
Ve bunun tam maliyetini biliyor muyuz o prototipin?
Evet evet, maliyetimiz var.
Evet.
İsterseniz maliyet konusunda da kısa bir bilgi vereyim.
Önce ha, prototipi konuşalım. Yani gerçek yapılmış bir son versiyon hali var mı?
Gerçekte yapılmış bir şey var. Fakat biz aynı zamanda güne, e, güneş enerjisiyle hem kendi yönünü belirleyebiliyor hem de kendi enerjisini kendi üretebiliyor. Normalde biz bunu dışarıya koyduğumuzda yaklaşık bir dört saatlik bir veya üç saatlik bir kuvvetli bir güneşte altında iki, yani büyük bir enerji açığa çıkıyor. Hatta biz o enerjiyi prize çevirip telefonlarımızı falan da şarj etme imkanına sahip oluyoruz. Böyle genellikle kendi enerjisini de kendi üretmiş oluyor şemsiyemiz.
Şurada şarj üniteleri olacak değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Burada sosyal medyaya girerken güneşleneceğim. Daha doğrusu gölgeleneceğim. Aynı zamanda güneşin getirmiş olduğu enerjide de telefonumu şarj edeceğim.
Aynen öyle.
Hayır, şimdi Onur şunu soruyor ve çok doğru bir soru so- soruyor.
Belki anlayayım.
Şimdi e, al, e, on altı yaşından beri bu projeyi ürettim dedi.
Evet.
Kaç yaşındasın?
on sekiz yaşındayım şu anda.
on sekiz. Demek ki iki yıldır bu proje devrede, yirmi dört aydır.
Evet.
Bir kere proje görünürde süper güzel bir proje, onu söyleyeyim bir kere yani şeyde. Fakat yirmi dört ayın sonunda neden e, bir demo çıkmadı demek istiyor daha doğrusu Onur diye.
Evet, yani bir TÜBİTAK'tan da ödül alınmış.
Veya TÜBİTAK'tan da bir ödül alınmış.
Daha önce duyurulmuş yani.
Evet.
Neden böyle bir demo yok?
Evet.
Baybars Bey, bir prototip var ama stüdyomuzda yok.
Ha, stüdyomuzda yok.
Evet, stüdyoya maalesef koyamıyoruz.
Evet, evet. Yani e,
Bir prototipimiz var.
Gerçek boyutlarda.
gerçek
Gerçek
Evet, gerçek boyutta.
boyutlarda bu zaten.
boyutlarda bir e, bir şey söyleyeceğim. Ya bana şöyle geldi. Ben çok mu yanılıyorum? Fuat Bey, siz de katılır mısınız? Sanki çok çabuk bozulacakmış gibi bir intibası var bana.
Bunların hepsinin içinde bir motor sistemi olacağı için e, hani motor sisteminde ufak bir arıza, bir problem, yani o şemsiyeyi kullanılmaz hale getirecek.
Evet. Tabii ki.
E bir de tabii hepsine ufak bir motor sistemi koyunca maliyetler artacak.
Ki iki yüzü de birbirine bağlıyorsunuz yüz tanesinde.
Normalde düşünsenize bir tesiste binlerce bazen şemsiye oluyor. Şimdi aradaki maliyet farkını da ben duymak isterim açıkçası.
Tamam. Şöyle söyleyeyim. E, kullandığımız yani bir e, şemsiye ile bin şemsiye kullandığımız aslında aynı şey. Sadece elektronik devre bir tane. İki tane motor kullanacağız. Sadece bu kadar. Bu motorlar da biz kapattığımız zaman şimdi gözüksün diye zaten her şey açıkta. Hani sorulara e, daha kolay cevap verebiliriz. Bu kapalı olduğu için hiçbir şekilde bozulmayacaktır. İlla ki bozulacaktır. Yani illa ki belli bir süre sonra bir e, yapım aşamasından veya yenileme aşamasından geçmek zorunda her şeyde olduğu gibi.
Şimdi bir dakika, illaki bozulacaktır diyorsunuz ama şimdi Arzu Kaprol geldi. Bilmem kaç yüz euroluk otelde konaklıyor. Şemsiyenin garantisiyle güneş yağı sürmeden gölgede kalıyor.
Tabii.
Şemsiye bir bozuluyor. Kıpkırmızı oluyor kadıncağız. Otele tazminat davası açıyor.
Şimdi örneğin örneğin neden ben olduğumu merak ediyorum ama.
O tazminat davasından dolayı siz de tazminat davasına Mahkum oluyorsunuz.
Mahkum oluyoruz.
Ve yani bu lütfen yani.
Ben başka bir şey sormak istiyorum.
Şimdi bakım zamanları zaten, pardon,
Birçok zaman, e, çok pardon, yağmurlu havalarda da şemsiyelerin hızla toplandığını veya zarar gördüğünü veya uçtuğunu veya rüzgarlı dönemlerde toplandığını görüyoruz. Evet. Bunun için alternatif bir toplama veya döndüğü gibi kapanabilme özelliğine de sahip olabilir mi
kapanma.
Sahip tabii ki
Yani
örneğin?
sahip.
şunu demek istiyor aynı zamanda Arzu Hanım. Yani fırtına çıktığında kafamıza şemsiye düşüyordu. Şimdi bir de motoru da mı düşecek?
Hayır, şöyle bir şey var.
Şimdi güneş panelli olarak.
Evet, güneş paneliyle beraber.
Ayrı sistemler var zaten.
Yok, güneş panelleri düşmeyecek zaten. Sadece bir tane motor düşecek çünkü öbürü aşağıda ya. Bir tane motorla kurtarmış olacağız. Ama zaten plaj
Şaka yapıyorsunuz tahmin ediyorum.
Kaç gram o motor?
yok ama plajlarda zaten bir sürü şemsiye yok mu? Zaten onlar da rüzgara maruz kalmıyor mu?
Evet.
Kalıyorlar. Aynı şey bunun için de geçerli.
Evet, Sayın Kaplan bir şey soruyor. Önemli bir soru gelecek.
Ben e, aslında mekanizma çok basit gibi görünüyor ama yani fikir güzel. E, bu hiçbir şemsiyeciyle falan görüştünüz mü? Bu hani şemsiye aslında hepimiz de biliriz. Çok çabuk bozulan, ondan sonra ne bileyim çevresel etkilere maruz kaldığında işte başka başka sıkıntılara sebebiyet veren filan. Yani bunları nasıl hesapladınız mı şemsiyeciyle?
Ya şöyle tabii şemsiye firmalarıyla görüştük. Daha doğrusu iki firmayla görüştük. Onlardan çeşitli fiyatlar aldık, sağlamlıklar aldık.
Tepkileri nasıldı mesela?
Valla e, şimdi şöyle, aslında biz bu yarışmayı bekliyorduk. Yani birkaç aydan beridir, çünkü e, uğraşmamız, başvurmamızdan beri bu yarışmaya çıkıp önce bunu biraz daha genelleştirmeyi, e, herkesin
Vay.
Yani ben şöyle tercüme edeyim.
duymasını...
Bu yarışmadan birinci olup KOSGEB'ten güzel bir ödül alırsak şemsiyecilerin tepkisi iyi olacak.
Şöyle bir şey de ben yaşadım.
Biz yani girişimcilerimize her zaman destek oluruz. Onda bir sorun yok ama hemen korku, ben birden tereddüte mahal ver, vermek de istemem ama bunu tescil ettirdiniz mi? Şimdi bir şemsiye firması yani hemen bunu...
Pa- patent girişimimiz zaten var. Patent başvurusu yapıldı.
Tamam, çok güzel. Tamam, çok güzel.
Şu anda o süreçteyiz. İki aylık bir bekleme sürecindeyiz.
Sorumuza gelince yani diyorsunuz bu çevresel etkilere maruz kalmayı nasıl?
Araştırma süreci. Kalmayacak zaten, dediğim gibi sadece motor ve onu kapatmak, onu dış etkilerden korumak çok basit. Çünkü etrafımızda bir sürü bu şekilde tamam. Araç var.
Evet, son iki dakikamız Onur Bey ve en sonda Baybars Bey'den bir gol bekliyorum.
Ben ben son bir şey evet ben son bir şey söylemek istiyorum. Şimdi birincisi, eğer e, bu haftadan e, e, yükselirseniz finale, e, ben mutlaka o bitmiş prototipin güneşli bir havada böyle hızlı çekimle çalıştığını gören bir videoyu getirmenizi rica ediyorum.
Tamam.
Eğer stüdyoya getiremezseniz onu bir görelim birincisi.
Evet.
İkincisi de şu. E, bir girişimci her zaman yaptığı işin fayda ve maliyet analizini yapmalı. Şimdi siz bir fayda sağlıyorsunuz. E, ama bunun tarafında maliyete bak, yani maliyet unsurunun nerede olduğuna bakmanız lazım. Mesela bir fikir söyleyeyim. Siz bunu yaptığınız zaman benim aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ben bunu e, e, sahillerde değil, atıyorum sahil kasabalarındaki ticari veya evlerdeki, ticari kontlarda, ticari e, mülklerdeki veya evlerdeki pencereleri açılır, kap, açılır kapanır mesela gölgelik yapılabilir.
Pardon.
Zaten onu
Anlatabiliyor muyum? Şimdi akıllı evler, akıllı evlerde perde sistemleri yapılabiliyor ama çok pahalı. Ve eski evlerde mesela çok basit bir sistemle bu gölgeleme sistemi yapılıyor. Çünkü orada fayda daha yüksek. Çünkü elektrik parası otellerde yapılabilir, pansiyonlarda yapılabilir. iki yıldızlı, üç yıldızlı otellerde yapılır. Çünkü çok ciddi bir klima maliyeti, içeriği iklimlendirme maliyeti var. Yani sizin fa- sağladığınız fayda Kimin maliyetini düşürecek diye çok geniş bir perspektiften bakılması çok önemli. Biz girişimcilere değil mi e, Baybars, sanıyorum sen de bu nokta üzerinden mi bir şey söyleyecektin bilmiyorum evet. Ama e, yani biraz böyle dar bakıyor e, girişimciler. Ortaya çıkarttıkları faydayı farklı alanlarda da kullanabilecek şey lazım.
Çok özür dilerim. Baybars Bey, ben bir şey söyleyeceğim. Fikirden etkilendiğinizi biliyorum. Ee, teoride çok başarılı gördüğünüzü tahmin ediyorum ama pratikte soru işaretiniz olduğunuzu tahmin ediyorum. Benim bir sorum var. Paranız olsaydı, yani böyle bir şeye para yatırmak isteseydi verir miydiniz, vermez miydiniz?
Verirdim. Tam onu söyleyecektim. Kalp kalbe karşıymış derler. Ee, bu sahillerde bir inovasyon.
Evet.
Yani inovasyon diyorsak işte inovasyon bu neticede. Hem de dünya sahillerinde. Hatta sadece sahillerde de değil. Pek çok sektörde kullanılabilir ayrı ayrı. Ayrıca örneğin camilerde de kullanılabilir. Tam öğle namazına geliyor, gölgelik bir yer buluyor cuma namazında. Hop on dakika sonra güneş bir dönüyor, başlıyor terlemeye. Herkes birbirini bu sefer e, kaydırmaya. Koyarsınız bunu döner. Dolayısıyla da gölge işi hallolmuş olur. Ee, ben bunun eğer hakikaten pazar araştırmasını yapmaya bence hiç gerek yok. Bunun kesinlikle bir pazarı var. Fakat sistemin çalışıp çalışmadığıyla ilgili bir de rekabet avantajlarını da araştırıp olumlu bir sonuç çıkarsa ben yatırım yapmak istiyorum bu sisteme.
Tabii.
Yani bunu beraber biz e, götürebiliriz. Eğer diğer arkadaşlarımız da <laughs> ortak uygun görürlerse ve ortak olmama niyetleri varsa. E, dolayısıyla e, çok güzel, çok kafama yattı yani. En şimdiye kadar bence akıllıca projelerden biri.
Bir minik dipnot.
Çok teşekkür ederim.
Suudi Arabistan'da Mekke'de dönen değil ama güneşe göre sadece açılıp kapanan şemsiyeler var.
Evet.
Onu biliyoruz.
Hatta bu projeyi biliyorsunuz Suudi
Güneş
Tenteler var.
Arabistan'da da
tenteler var. Yani güneş gittiği zaman git yani
Tenteler. Sen çok farklı, evet, yani onu ben e, anlatayım, çok farklı.
şimdi bu projeyi Suudi Arabi şey, bir fikrin mi var? Suudi Arabistan'da da Fuat Sami yapıyor.
evet.
Dolayısıyla böyle bir sunum imkanı olur mu o pazara girerken aslında Suudi Arabistan'daki girişimcileri ve yatırımcıları ilgilendirebilecek bir proje gibime geliyor.
Kesinlikle, çünkü zaten bizim programın e, vizyonu da bu. Yani bir Türkiye'yi bir inovasyon merkezi yapıp işte tüm projelerin bölgeye açılması. Yani aslında KOSGEB'le de yaptığımız işbirliği şu anda model oldu.
Tabii.
Ee, Sayın Başkanımızla yaptığımız şey hiç dünyada olmayan bir şey.
Sadece yurt dışında değil, yurt dışında da aynı zamanda yatırımlara imza atacak.
E tabii yani dünyada olmayan bir kurgu bu. KOSGEB'in gelip e, bir televizyon yarışmasında e, bu tarz destekler yapması.
O zaman madem Suudi Arabistan'da da programımız yayınlanıyor, buradan buradan seslenelim ee, Suudi Arabistan'a, diyelim ki sizler icat ettiğiniz açılıp kapanan şemsiye ama bizler güneşe göre dönen şemsiyeyi, gölgeyi bulduk diyoruz.
Yani o yüzden bu çok rahat gidebilir.
Ve zannediyorum başarılı geçti arkadaşlar. Jüri üyelerimizi etkilediniz ama bakalım sonuç ne olacak? Bir alkış rica ediyorum.